Meyve top oynamak isteyen var mı?
Ben isterim, ben isterim. Bir şey yap.
Üzgünüm, yapabileceğim bir şey yok.
Tamam, sana midilli alacağım.
Teşekkür ederim, sonunda.
Baban altın yumurtlamaya başlar başlamaz.
Henüz vazgeçmedim.
Ama sen benim abimsin.
Hey, ne yapıyorsunuz?
Babamla ayak güreşi yapıyoruz. Bu küçük domuzlar yenilecek.
Onları yere çakacağım.
Biriniz girecek yoksa anneme söyleyeceğim.
Hadi meyve topu oynayalım. Bu konuda bir şey yapmaya çalıştınız. Hediye almayı unutmuşum. O yüzden sana hediye almaları için benzinciye gönderdim.
Ne?
Oh. Doğum gününe mi kızdın? Yoksa iki çocuğu yalnız gönderdim diye mi?
Hemen giyin ve arabaya bin.
Tamam, hızlı yürüyelim o zaman.
O çok etkiliymiş.
Sonuçta bir olimpiyat kategorisi.
Tatlım, başınız belada mı? Çünkü annelik hislerim zil çalıyor. Belanın kokusunu alırım.
Ay bela mı? Hayır hayır, biz çok iyi, sorun yok, hoşça kal.
Yalan mı söylüyorsun?
<laughs> Tabii ki hayır anne.
Evet, yalan söylüyorsun. Hemen eve geliyorum.
Kendimi feda edeceğim.
Bak tatlım, neden çocuklarla birlikte burada kalıp zır deli gibi davranmıyorsunuz? Bu arada Anais ve ben dışarıda oturup tutulmayı izleriz.
Hayır!
Hadi bir daha, hadi bir daha.
Bu gerçekten gerekli mi?
Kesinlikle. İzlediğim tüm filmlerde aile bir sığınağa saklanarak kurtulur.
Neden her şeyi benim yapmam gerekiyor?
Emredersiniz Sayın Bay Başkan.
Aa, benim zavallı meleklerim, iyi misiniz?
Bu arada bunları böyle birleştireceksin.
Güzel.
İyi ki doğdun anne.
Sen dünyanın en iyi annesisin. Seni seviyoruz anne.
Gumball, neden perma yaptırdın?
Hep yapmak istediğim bir şeydi. Anne, normal şartlar altında sence ben ne kadar yaşarım söyler misin?
Büyük baban 102 yıl yaşadı. O yüzden endişelenme tatlım.
En az 90 doğum günü hediyesi demek. Anais, Anais! Bak ne bulduk.
Daisy!
Niye gülüyorsun?
Hiçbir şey. Evet!
Kapıyı kırarak açacağım. Evet, geçen sefer de aynen böyle olmuştu.
Richard, bir şeyler yap. Merak etme hayatım, ne yapacağımı biliyorum.
Watterson'lar yaşamaya devam edecek. Ne olabilir ki? Hey!
Kımıldamayın budalalar.
Kaşığı var.
Baba, son kez söylüyorum, dünya yok olmayacak. Sadece bir tutulma olacak.
Nice senelere.
Nice senelere.
Teşekkür ederim.
Lütfen annemize söylemeyin.
Söylemeyin.
Ben zaten biliyorum.
Ben!
<laughs>
Bahçemi terk et Watterson.
Ama neden Bay Robinson?
Bu kadar yüzsüz olma.
<laughs>
Richard, o bir sığınak değil, bir tuvalet.
Hadi millet, biraz yaratıcı düşünün. Burada ihtiyacımız olan her şey var. Tuvalet.
Anne, şey diyorum, sıkıcı olmayan bir şeyler yapsak.
Merhaba baba. Neden bağlısınız?
Yaşasın! Ne? O kadar eğleniyoruz ki seni duyamadık.
Sizi seviyoruz.
Sizi seviyoruz.
Gumball Watterson, derhal buraya gel. Öğleden sonrayı tuvalette geçiremem.
Size budala.
Sakın bir daha benim çocuklarıma budala demeye kalkma.
Vay canına, bu kanepe tam 3 kişilikmiş.
Evet, dördüncü biri olsaydı gerçekten çok sıkışırdık.
Televizyonu dışarıda bıraksak işimiz daha kolay olmaz mıydı?
Nicole, içinde yaşamak istemediğin bir dünyayı tanımlıyorsun.
Aa, Gumball, lütfen Daisy'yi geri alır mısın? Abilerin öyle yapması gerekir. Sarılalım mı?
Tamam. Hadi gel sarılalım.
Aa.